Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar şu an bir tane çekiliş hesabı var elimde. Bunda kutu açılımı yapacağız. Evet arkadaşlar, hesapta bayağı bir kutu var. Çok olmasına var yani. Neyse.
Arkadaşlar bir de önceki sezonu var.
Evet arkadaşlar, adı Tomar yedi yüz elli üç ve bin altı yüz kırk bir kupa ve isminizi değiştirebiliyorsunuz. Herhalde. Ücretsiz ama. Evet, ücretsiz değiştirebiliyorsunuz. Neyse hadi başlayalım. İlk Muhammed sen aç. Aç bakayım. Aç aç bak şunu. Gelir elinde sonunda ya.
Bundan bir şey çıkmayacak.
Musab da.
Aç mısın?
Geliyor.
Bir şey Rosa.
Rosa.
Durun mu? Daha onun Rosa eksik. Üç tane süper ender oldu. Sen aç Muhammed. Lan niye hep bana savaş kutusu geliyor?
Ben umutsuzken açtıydım, çıktı. Ben de umutsuz diye açıyordum.
Hasan sana sesini aç.
Hiçbir şey çıkmadı.
Büyük kutuyu da sen aç.
Büyük kutuyu sen açıyorsun Mustafa. Aha, Musa.
Rosa.
Hep Mustafa geliyor. Mega sende Muhammed Ali.
Ben şanslıyım.
Mega sende.
Kanka megalar en son diyecektim.
Büyükten küçüğe.
Hadi.
Aç. Aç aç boşa.
Megalar sırayla.
Beş yazdı.
üç yüz yirmi altı.
Hasan bu sonraki megayı bende, sıra bende olmasa bile bende mega.
Aç.
Çıkmadı. Bas bas.
Mustafa aç.
Bas bas bas. Hiçbir şey çıkmadı.
Muhammed Ali.
Şanslısın Musa.
Rosa da çıkarttım, Daryl'ı çıkarttım.
Arkadaşlar adil olsun diye sıra sıra açıyoruz. Ben açıyorum.
Ha, kanka mega kutu abimde olsa bile biz açacağız.
Sıra sende. Sıra sende. Hiçbir şey çıkmadı.
Mega, Me-, Mega'yı ben açıyorum bu arada Muhammed Ali.
Bir şey yine çıkmadı.
Şunu da sen aç Mustafa. Ben Mega açacağım. Büyükten küçüğe doğru Mega açıyoruz bu arada, fark et.
En büyük benim.
He, o yüzden sen aç dedim ilk.
Beş yazdı L F.
Hemen şöyle.
Önceki sezon elimde kaldı.
Kim açıyor ilk? Muhammed Ali.
Buradan mı başlayalım? İlk o zaman ben açayım.
Hı, sen.
Hiçbir şey çıkmadı.
Aç Musa.
Musab aç bakayım.
Aç aç okşama.
Beş yazdı valla.
Oga.
Allah Allah, orana bir bakak mı? Biraz sonra.
Bir çok çok çok
Muhammed.
Hadi lan.
olmadı.
Aç Musa.
Aç bu sefer.
Benim kutum benim.
Bas.
Döverik bak seni çıkmışsa.
<laughs> Yine Muhammed Ali Mega'yı sen açıyorsun.
Ay bunu kim açıyor?
Ben açayım şöyle.
Mega'yı ben açayım kanka. Ondan sonra bir de küçükten büyüğü olsun. Hadi siz okşayın.
Yok yok.
Açın başkası açsın.
Zaten iki tane daha var. Adil oluyor.
Hı.
Bize de yetiyor yani. Merak etme.
Ha. iki yüz dokuz lira verdi.
Jeton katlayıcı gibi duruyor.
Keşke bonus yine elmas verse.
Üf, İnternet ya. Tam da zaman oldu heyecanlı yerde.
Arkadaşlar bizdeyken böyle tam kutu yaşıyorduk arkadaşlar Mega'yı. Altı yazdıydı arkadaşlar. Altı yazar yazmaz şarjı bittiydi. Karakteri de vermedi. Kutu da gitti.
Kapatayım söyleyeceğim mi? Ha.
Heh, tamam. Aha ben açıyorum.
Okşaya.
Nasıl lan?
Oha ya.
Aç. Ön.
Ya bıraktım bir kere ben savaş kutusu açayım. Hiç savaş kutusu açmadım. Ne varsa hiçbir şey.
Ben tüm kutulardan açtım.
Ha.
Aç ya.
Gel Muhammed ikimiz açalım.
Ya bas arkadaş.
Ya da sen aç. Ben kupa yanındakini açayım. Musab da. Herkes iki tane açtı.
Canım
Bas bas.
Tıkla.
kaçıyor.
Altı.
Altı. Ne geliyor?
Ben çıkartacağım abi.
Hadi destansı.
Rico. Destansı geldi.
Kanka üç karakter çıkarttım şimdiye kadar.
<laughs> Hepsini Musab çıkarttı cidden. Rico şurada. İstersen Daryl'a da verebilirsin.
Yakaya verek ya, o bir seviye.
Daryl'da bir seviye daha yüz tane daha var kanka.
Şu şeyi. Tam şurada benim. <laughs>
Bir şey çıkmayacak ya bence.
Çıkabilir.
O ses sana.
Ne yapıyorsunuz oğlum? Arkadaşlar üç karakter çıktı.
üç karakter arkadaşlar, üçünü de ben çıkarttım şansıma.
Yok ya.
Ama kötü karakterler çıktı. Rosa, Daryl, Rico.
Ama kanka çıktı mı çıktı var.
Rico.
Zor olur. Güzel karakterler daha var artık daha yeni.
Neyse tüm enderler tamam arkadaşlar. Parayı bitirme lan. üç bin yedi yüz lira var. Neyse arkadaşlar.
Kanka bu sefer ben bin lirayı bulamıyorum.
Boşver.
Ama o benim kutu.
Neyse arkadaşlar, kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.